Hadi oynayın, hadi bak, hadi, hadi. Top savaşı yap bak, herkes top savaşı yapıyor. Herkes top savaşı yapıyor baksana. Sen de yap. Bana değil, bana mı? Bana mı atacaksın? At. Aa, ay beni vurdu. Ben de seni vuruyorum. Hoppa. Hoş geldin. Dışarı atma, dışarı atma. Kızarlar dışarı değil içeriye. Aynen bizim gibi. Gerçi biz bilmiyorduk ki. Aa. Emirhan gel kardeşinle top savaşı yap. Dışarı atıyorlar hep. Kar, tamam babanın yanında dur Masal, biz sarıdan kayalım ha. Biz oradan kayalım Emirhan'la.
Anne.
İyi gel sen de sen de kay. Be, Emirhan bekle. Bekle.
Anne.
He.
Sana da düşerim ama.
Nereden?
O da.
Hı.
Düşelim.
Düşmezsin, ben seni çıkaracağım. Tamam mı? Birlikte çıkacağız.
O zaman sen.
Ne? Hadi gel.
O zaman ben sen ben basanda bekleyin. Orayı.
Gel birlikte kayacağız gel. Ana ben buradan nasıl geçeceğim? Emirhan sen nereden geçiyorsun?
Aa, burası gitmeli.
Heh. Gel gel geçeriz, bir şey olmaz. Bak bak Masal burada. Heh.
Bilemedim.
Hadi geç geç geç. Geç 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 geç. Geç hayatım. Buradan. Buradan. Hadi yürü buradan buradan. O büyük kaydıraktan top havuzuna kayacağız. Hadi geç. Geç geç geç.
Abinin yerden değil.
Evet.
Abinin yerden değil.
Değil. Buradan git.
Değil.
Buradan git. Tamam hayat. Sarı kaydıraklardan kayalım biz seninle. Hadi geç oradan.
Ben istemiyorum.
Nereden?
Oradan gitme.
Tamam maviden kayacağız seninle. Kapalıdan. Orada mavi gel. Geç oradan. Hadi geç. Burada mavi gel.
Ben
Evet aşkım.
Ben sana gitmesem ya.
Oradan oradan. Bekle herkes kaysın.
Senin önündeyim.
Evet. Işığının yanındayız. Hadi gel. Hadi gel.
Anne
Emirhan gel.
Sen
Ben de geleceğim. Bekle.
beni tut.
Bekle. Emirhan. Tamam hadi yürü. Bir, iki,
Üç.
üç.
Güzeldi, güzeldi.
Evet. Emirhan. Emirhan. Emirhan.
Hello.
Bak ben buradayım, yanındayım, yanında.
Hello.
Baba da burada. Sen nereye? Sen nereye? Hadi sen abiyle şimdi hadi.
Ama sen de kaldın.
Hadi. Bu sefer sarıdan o zaman.
Hayır.
Ama ya.
Bu kapalıdan çok güzeldi.
Çok mu güzeldi?
Evet, kapalıdan. Maviden yani.
Tamam.